Bugün Minecraft'ta kim daha sigma testini yapıyoruz. Zod'la beraber birbirinden farklı testleri yapıp sigma puanlarını toplamaya çalışıyoruz. Bakalım kim daha sigma? Bu arada kanalımızı izleyenlerin %80'i abone olmayı unutmuş. Abone olmak zaten ücretsiz. Desteklerseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, videonun başında da gördünüz. Bugün Zod'la beraber yapacağız.
Sigma testi. Oy ne nasıl şey yaptık lan ama gördün mü bak.
Oğlum çok iyi. Bu bence çok sigma bir hareketti o yüzden.
Birbirimize cümlesini tamamladık. Harbiden. Sigma benim.
Gerçek sigma benim.
Hayır, gerçek sigma benim.
Şimdi beni yıllarca kurbağalığımla makara yaptınız. Şimdi izleyeceksin. Seç lan hangisine gideceksin. Sigma hem beynini kullanacaksın, anladın mı? Hem basitliğini hem zorluğunu.
Ama beynimi kullanacaksam böyle giderim. Oğlum daha yavaş oldu, böyle giderim o zaman.
Git bakayım. Kırmızı çizgiyi geç. Orada bir tane adam var bak, Steve.
Geçiyorum bir saniye.
Gazlayayım da.
Gazlı City bak gördün mü? 360 atıyorum bak.
360 attı bak.
Gaz Steve.
Oğlum. Uvu lan. Zod sen Uvusun.
Hayat bitti.
Sen sigma değilsin bak. Gerçek sigmalar ne yapar? Bak bak, hayır hayır. Buraya bak.
Ne?
Bak gerçek sigmaları izle şimdi.
Hayat bitti. İzliyorum.
Bak öyle senin gibi böyle de değil. Tam tamına böyle gider. Hatta yürüyerek.
Lan öleceksin.
Yürüyerek anladın mı? Bak izle. Zing! Bırak da sigma benim.
<laughs> Oğlum sigma çıktı ya.
İşte bu. Beleş sigma puanı okey. Beleş sigma puanı. Tertemiz 1-0.
Oğlum bu Steve de harbi kaslı bir adammış.
Bakayım.
Abi
Aferin Burak Kuloğlu. Gerçek bir adamsın diyeyim. Adam dediler.
bana bir program yazsana.
Sağ programı ben yazarım.
Sen bakayım.
Oğlum sigmayım lan, anladın hani.
Bakayım kan Sigma'sın da kasları biraz zayıf kalmış. Neyse. Abi.
Evet Zod ikinci de. Şimdi Zod burada bir lav var. Burada bir su var.
Kanka parkur Sigma'dır bu arada, ben parkur yapacağım.
Parkur. Evet. Parkur bu arada gayet mantıklı da.
Parkur Sigma'dır abi. Hop hop.
Ama oğlum bir dakika.
Bak hiç beklemeden bir de. Hiç beklemeden. Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Oğlum yine o.
Lan ufu çıktım.
Bekle dur buradaki. Oo Zod. Oğlum ben de orayı seçecektim. İyi ki ilk sen seçmişsin. İzle bak. İzle şimdi.
Lan nasıl?
İzle şimdi izle. Bu hareketi bir kes.
Oğlum bot mu varmış?
Bu hareketi gelecekteki torunlarıma armağan edeyim, tamam mı? Seyret şimdi.
E ben de onları anlatacağım. Sizin dediniz böyle Sigma'ydı.
Aynen öyle. İzle şimdi. Geleyim.
Lan üstünden tekneyle geçti. Çünkü maldı diyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Beni bezdirdin. Okey. Bunu hiç beklemiyordum, tamam mı? <laughs> Bekle. Hazır mısın? Yapabilir miyim zaten? Bence yaparım ha.
Ben inanmıyorum çünkü sen Sigma değilsin.
İzle Sigma Man. Az dur lan. <laughs> İzle. Dıt dıt dırıt dıt dıt dırı dıt dıt dırı dıt dıt dırı dıt dıt dırı dıt.
Oha! Oğlum var ya geçmek üzereydin ha. Bak beni bile etkiledin bro.
Kanka yapacağım. İzle. İzle bu hareketi izle.
İzliyorum izliyorum. Oha!
Dıt dırıt dıt. Az sesim <laughs> diye şey oldu. İşte bu. Sigma, anladın mı? Ben bir Sigma'yım.
Oğlum.
Bakayım ne diyeyim ha? Aferin, gerçek bir adam. Sen adam olduğumu bileyim, onu anladık. Artık daha beni bir böyle adamın dibi demen lazım, anladın mı? Sen ne yapayım?
Steve abi sen şunu cebine koy abi.
Ya bir turda ona övdü, anladın? Oğlum asker tıraşı da yapmış. Hayırdır lan, savaşa mı gidiyor?
Oğlum harbi bak yanları almış üstü kalmış kanka bunda harbiden.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Benim berberden iyi kesmişler bak.
Ben berbere gitmiyorum.
Oğlum sigma puanı mı?
Aa! Yes sir. Yes sir. Oğlum berbere var ya sadece betalar gider lan.
Oğlum çok alakasız ya.
Beta adam. Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Tamam sen de puanı kasmak için beta beta ne varsa <laughs> yapıştır işte.
Hadi lan anla lan. Kanka ne olacağı çok belli, ben o yüzden direkt buradan gidiyorum.
Evet ben de bu çimen zaten biz zahmet yani olmasın.
Hiç bakmaya bile gerek yok.
Kanka set evet biraz eziksin. <laughs> Zenk tamam buradan buraya. Şimdi buradan buraya. Buradan. Oo, oo. Üf üf üf. Oy geçti. Tamam.
Nasıl geçti oğlum ya?
Tamam anlık geldi anlık.
Oğlum hile var ya.
Tamam kanka hazır mısın?
Değilim.
Zınk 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 zınk. Seni bekleyeyim gel haydi.
Geliyorum geliyorum, bekle.
Şuradan buraya. Helal lan geçti lan.
Burak yanıyorum.
Üfle üfle. <laughs> Tamam geçti devam ki.
Ha geçti. Zınk.
Zod yapabilirsin ben.
Zınk. Yaptım ben. Yaptım. Burak sigmalar arkadaşlarına vurmaz, haberin olsun.
Bence de.
<laughs> Tamam Burak, biliyorsun sigmalar arkadaşlarına vurmaz, haberin olsun.
Zod <laughs> yani şu an burası ver. Neyse vurmayacağım.
Ha bu ne?
Su kovası. Oy dur dur.
Ha, MLG yapacağız. Basit! Lan!
Zınk lan.
Oğlum niye muyuz?
Oğlum niye bu? Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak hakikaten biz ya niye birimiz öteki taraftan gitmedi? Bari birimiz sigmalı kalsaydı. Aa.
Oğlum
Oğlum adam da değişmiş.
Patrick Bateman man.
Lan bait. Hani baitleyen mi? Anladın? Neyse puan alamadık. Geç. Şimdi Zod burada ne varmış? Agalar, kızlar.
Ya kanka ben artık bu şeylere kanmayacağım. Agalar, kızlar. Ben agalara gidiyorum.
Ben oğlum ben her daim ben kızlara giderim.
Bay bay. Ben agalar.
Agalarla her gün görüşürsünüz ama kızlara her gün.
Seni bekliyorum. Seni bekliyorum bak, geçmedim daha.
Bekle. Geleyim. Bekle. Zınk. Zınk. Geç bakayım Zod.
Ben geçtim o zaman.
Oğlum.
Evet Burak. Burak hadi kızlara git sen, kızlara. Kızlara git.
Şuradan şöyle bir şey yapsam.
Oğlum hiç sigma değilsin.
Oğlum hakikaten uvu ya. Ama hakikaten bu. Neyse kızlar nasılsınız? <laughs> Tamam. Gider misin? Git agalarınla da kal git.
Takılırım bak.
<laughs> Patrick Bateman bir şey diyeceğim mi?
Patrick Batman.
Aferin Zod gerçek bir sigması. Ben değil miyim oğlum?
Evet man. Hayır sen değilsin man.
Ben nasıl değilim lan?
Sen kızları seçtin agaların içinden. Tamam Bateman abi. Seni üstü bırakmayacağım. Hadi gidelim Burak. Güzellik numaranı versene biraz çıkışta.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan benim mekanda?
Ya yok bir şey yok, hadi gidelim.
Burası komple benim. Haberin olsun ya.
<laughs> Ne yapacaksın kardeşim bu kadar?
<laughs> Oo tamam şimdi burada kopecik var.
Aa, köpecik. Köpecik.
He, birini seçecek Zod.
Evet, çok basit. Ben köpeği seçiyorum. Köpeği kurtaracağım.
Köpeği mi kurtaracaksın?
He, sen neyi seçiyorsun ki?
Ben parayı seçerdim.
Kötü adam. Kötü adam. Para köpekten değerli değil. Yetişmiyor.
Yapabilirsin ben. <laughs> Hepsini alabilirsin Zod, yapma.
Hayır. Almayacağım. Gidin. Köpek hayatta kalsın.
Oo Sigma.
İşte bu.
Oğlum iyi de Lan oğlum bir dakika ben puan alamadım, ben seçemedim ki.
Demek ki tek kişilikmiş. Sen zaten şeyi seçecektin ki parayı seçecektin.
Gerçi tek kişilik. Gerçi uvuyduk ya. Evet parayı seçecek.
Bakayım bu chest'te ne var? Vagon var kanka bunda.
Ben anlayamadım. Vagon mu? Ben oğlum delikanlı adamım lan ben.
Oğlum ben vagonu alacağım.
Gerçek bir Sigma.
Ben aklımı kullanacağım. Sen malsın. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Ben izle şimdi sen. Patateslerini de yiyeyim.
Patateslerimi yiyemezsin ben. Geri döneceğim.
Yedim bile ben. Bekle oğlum buradan şimdi.
Ha geçtim. Hayır ya.
Oğlum uvu çıktı lan sana harbiden. Zınk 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 oğlum dur. Tamam indirdik bir. Tıt tıt tıt. Zınk zınk.
Oy.
İzle şimdi. Baba gerçek bir sigma. Oğlum.
Oha.
Kanka öyle dedik de. Kanka yarım kalpti be Zod.
Oh my god.
Oo, sigmalı geldi. O sondaki hareket çok sigma. Oy, o sondaki adama bak.
Oo, Chad.
Oy, dın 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 dın.
Giga Chad.
Güzel güzel. Zing. Aferin. Sen gerçek bir cigasın diye. Artık cigayım, anladın mı? Çünkü neden?
Ya üf, sus sus.
3 puanım ben.
Ben de Sigma'yım. Ben de Sigma'yım.
Tamam, ben artık cigayım. Easy bro.
Giga, ben Giga olacağım. Sen iyisin oğlum. Bekle.
Ben olsam
Banti. Banti.
<laughs> Oo, burada iki tane yatak var.
Aha.
Tamam, yatacağız.
Oğlum siyahtır bu arada.
Hangisi?
Giga şeyidir ya. Giga rengi siyahtır abi.
Hemen gitti bak, sahiplendi. Ben sahiplendim. Bence oğlum ben renge menge önem vermeyeyim ya. Ne rengin sigmalığı mı olur?
Ne alaka oğlum?
Bence bomboş. Ben yatacağım.
Hayır.
Yattım gitti.
Ya.
Oo güzel. Sigma puan. Ben sana ne dedim? Şimdi yat bakayım oraya. Şimdi yat bakayım. Yat kalk bakayım. <laughs> Yat yat.
Evet güzelmiş. Güzel yatakmış.
Yat oraya yat. Konuşma gitme.
Ya öf, geçilmiyor ki zaten ya yatmadan. Ya şaka mı ya?
Oo. Oğlum rezalet. Bu arada geçmeden yat.
Ulan 4-2 yeniliyorum.
Bak gerçek bir gigasın diye hala. Çünkü 4 yaptım puanını. Daha ne yapayım ben? Easy okey. Şimdi ne yapacağız? Kız var. TNT var. Burada ne var?
Bu ne?
Burada da aynı. Kızı mı koruyacağız?
Taş var burada. Kızı koruyacağım. Ben kızı koruyacağım.
Sen kızı koruyacaksın da sen orayı seçtin aldın. Bende bir şey yok. Ben mecbur patlatacağım.
<laughs> Ne yok mecbur patlayan? Öyle bir şey yok.
Oğlum mecbur patlatacağım.
Sana istiyorsan atayım taş.
Atma lan. Buranın hakkı budur, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Zod hazır mısın?
Ya sen harbiden çok kötü bir adamsın.
Yapacak bir şey yok. Ben de merak ettim çünkü. Hazır mısın?
Tamam gönder.
Patlatayım.
Ben korudum.
Oy Zod der oğlum.
<laughs> Gördün mü? Uğursun işte, Uğursun.
<laughs>
Bak hiç ölmeyecekmiş zaten kız.
Hakikaten çok mantıklı bu arada. Çok ilginçtiler hakikaten. Korudun şaka baka. Ama umu aldın. <laughs> İzle izle şimdi izle.
Ya oğlum iyi misiniz siz ya? Bırak, ben buna izin veremem ha, haberin olsun.
Yapacak bir şey yok man. Gerçek sigmalar.
Hayır. Hayır. İşte bu.
Zod sen böyle yapacağımı düşündün değil mi?
Hayır hayır, patlatma patlatma. Patlatma.
Hayır hayır hayır.
Ha, patlatmayacağım mı? Lan!
Easy. Dın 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 dın.
Ya bu ya yürüyün gidin ya. Bunun neresi sigma ya?
<laughs> Basitsin ben.
Ya bunun neresi sigma ya?
Basitsin okey.
İnanılmazsın. Giga Chad abi, sen de sigma migma değilsin.
Bakayım.
Giga da değilsin.
Hala bana cigasın değil.
Chad de değilsin.
Şimdi burada ne yapacağız? Burada dur bakayım. Oo, ben anladım.
Bu ne?
Ben anladım. Git bak bakayım kutunda ne varmış.
Lan Ubusun. Ubusun. Böyle bir şey yok.
Ne oğlum, sigma çıktı, nasıl bu?
Oğlum bunun neresi sigma ya? Herif arkamdan vurdu beni.
Oğlum beynimi kullandım.
Bunun neresi sigma?
Beynimi kullandım, hızlı davrandım, anladın mı? Gayet basitti. Evet, bugün gerçek Sigma'nın ben olduğunu gördük. Fakat Zod'un da Sigma olmasını istiyorsanız Zod'un kanalına açıklama kısmına abone olabilirsiniz.
Öyle bir şey yok ya. Evet evet, açıklamak istiyorum, abone olun. Ama ben zaten Sigma'yım.
Olmazsanız
Ben kabul etmiyorum. Ben zaten Sigma'yım. Tamam mı? Abone olun yine de bu arada. Ben zaten Sigma'yım. Ben bu adamdan hiç haz etmiyorum. Bu adam Giga Miga değil. Bay bay. Bay bay.